Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Merhaba bu birlikte. Çok affedersiniz arkadaşlar. Yani bilmiyordum ben de bugün açılacağını Mega Kumbara'nın. Yani hemen açalım. Ne çıkıyor içinden? 26 mücevher.
Aşağı.
Sıçacağım ağzını. De 80 o star hediyeleri. 6 tane star hediyesi varmış. Tamam arkadaşlar. Hadi be. Abi bir şey çıkmaz mı? Destansı. Tamam. Lan iki tane kaldı. Yükselecek lan. Yükselme vuruşu. Ya hadi be. Şansıma tükürem. Oh, bir tane kaldı. Bismillah. Şansıma tükürem ben. Şansıma tükürem arkadaşlar. Evet, bunları da almış olduk zaten. 593 para. 133 neydi o güç puanı, 26 mücevher, bir de 100 DP katlayıcı. Bunun kupa ligi bitti. Ems. Bir dakika lan. Neyse, bir tane daha var da. Şunu da açalım hemen. Lan Ems. Emz'in kupası mı düştü oğlum? Ne oldu acaba? Bir şey de yaptı da orada. Bir dakika, ücretsiz bir şey var. Ve her şey ücretsiz. Bu ne lan? Burada ücretsiz bir şey varmış. Ne o? Ücretsiz Star Drop. Ha. Ne bu? Ne bu? Süper Ender mi? Ender, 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 Ender. Keşke Süper Ender olsaydı. O ne lan? Tamam. Günlük hediye alalım bir de. Yam yam. DP katlayıcı geldi. Tamam. Ne? 25. Zaten o kadar şeyim yok lan. O kadar taşım yok benim. O kadar elmasım yok benim. Bu paraya baksan. <laughs> Arkadaşlar bugün güzeldi ya video. Yani bugün bayağı kutu açtık arkadaşlar. Gerçekten alabildiğince. Bunun üzerine arkadaşlar şu görevi yapmaya çalışacağım. Yeni görevmiş. Hadi bakalım. Başlayalım o zaman. Neredesin? Neredesin? Edgar. Heh, burada. 16 kademe bayağı. Hadi bakalım. Bir de 2x star hediyesi arkadaşlar. Şey bitti değil mi ya? O. Neydi? O? Adını da unuttum zaten. Oh be. <laughs> Adını unuttuk.
Kulüp şeyi vardı da. Lan git. Boko Reis. Poco'yu gerçekten çok güzel oynayanlar var bu arada arkadaşlar. Şunu al bakalım aslan parçası. Gel lan, onu ona ver. Onu bana ver. Ne atıyorum lan? Ver şunu. Allah Allah. Deli midir nedir? Neyse ben böyle atarım kardeş. Atamazmışım. Git git git. Kaç kaç. Şşt. Aa, bizdenmiş lan bu. Ben de diyorum ne bu? Ne bok yiyor burada diyorum. Ya! Yine ölmedim. Ulti boşa gitti ama neyse boş ver. Oğlum git. Bak öldürme lan. Ne yapıyorsun? <gasps> Hayır. Ya! Allah'ım. Son saniye şey yapması kötü oldu ya. Gel lan buraya. De gelme gelme, can doldurur adam var. Hı. Hı. Tamam öldü. Ver topu, ver topu, ver topu. Ya niye vermiyorsun? Ya niye vermiyorsun? Maymun. Ulan madde tarafından da öldürüldük. Sinirlenmeye Reis geliyoruz. Madde. Bak çocuk. Zaten şeyim doldu. Benim asabımı bozma. Gel lan buraya. Tamam tamam tamam. Ya. O gol girerse. Tamam girmedi. Çünkü ultim açık. Gel lan buraya. Çok sinirlendim. Son 23 saniye. Oğlum yapma lan. Oğlum adam asabımı bozmak için mi varsın burada? Niye varsın sen burada? Poco git. Hayır. Buna ben izin vermem. Ya. Niye ya? O 9 düşman yok edi yaptık arkadaşlar. Bugün birkaç görevi yapacağız yani. Bir şey yapamazsak da manyak. Bu ne alaka oğlum? Görevlere gir. Şu görevi yapamazsak da arkadaşlar 5 savaş kazan hemen. Hı. Bunu kaydettim. Yine de birkaç görev yapalım. Yine de ne savaş topuna girdik. Bakalım.
Gel lan buraya. Hı. Dur gelme gelme. Ölmedi. Ölmedi. Atarım lan topu. Adam ol. Bir. Lan git. Yay. <laughs> Oh. Oh. Gel lan buraya. Oğlum çok iyi öldürdüm lan. Seda gol attı. Yay. <laughs> Icardi. 5 savaş kazandım. Ay 5 savaş kazandım. 3 savaş. Ay ne diyorum lan ben? <laughs> 3 kişi öldürmüşüm. Yıldız oyuncu olmuşum orada. 0 kere ölmüşüm. Vallahi bak şu görevi yapmayı düşünüyorum şu an arkadaşlar. Vallahi. Ender Ender. Sanki efsanevi olacak da. Ender. DP katlayıcı. Tamam. Bir kere daha oynayalım. Bu oyun yaşımda zaten herhalde 6000 olsa ver görevini yaparım. Oğlum hep de aynı görevler geliyor. 6000 hasar ver, 5 savaş kazan. Şu şu karakterle 5 savaş kazan. Yani 1600 zarar falan ve zarar falan ver. Hep aynı görevler bence yani. Bana göre hep aynı görev. Git lan buradan. Hop hop. O Edgar'ı öldüremezsin. Lan bak. Dur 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 ben öldüreyim. Ben öldüreyim sandım. Bir kere. Bir kerecik. Mor Wonka'yı öldürecektim ya. Aha atıyor mu? Attım Allah. Helal olsun. Ben bir şey yapmadım. Hı, hı. Top ben alayım. Hı. Şimdi seni dövmek zorundayım. Hadi at. Uy, bir savaşta kazandık. Burada pek hasar veremedik ama bakayım. Yıldız oyuncu 5 kişi öldürdü. Sandy öldürdü adam. Burada. Aha onu da yaptık valla. Bu görevi de yaptık. Çok iyi lan. Sırada bu görevimiz var galiba. Dur. Ben yanlış yere girdik. Heh, bu görevimiz var sırada. Hasar neyle verilir? Tabii ki de hemen Hasarın şimdi kralını yapacağız arkadaşlar. Nerede o? Jackie. Bir kez daha güçlendireyim. Hadi bakalım. Bugün gerçekten güzel bir şey oldu arkadaşlar. Video oldu yani. Bak yine az menzilli bir karakter aldık ya o. Hadi bakalım. Neyse. Şöyle topu bir çaktım mı? Oo! Ultiyi de açtık. Ultiyi de atalım hemen. Şöyle. Tamam. Artık easy. Uy. Bak şeyi attım galiba o. Ne diyorduk? O paslaşarak o golü atınca şey diyorduk ona ya. Hadi bakalım. Görev yapacağız. Tekrar oyna. Jackson Brownie. Sub 13 Ron Free Die.